Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu ünitede sosyal güvenlik harcamaları, sosyal güvenlik fonlarının yatırımı ve sosyal güvenliğin iktisadi etkileri konuları üzerinde duracağız. Sosyal güvenlik harcamaları seviyesi ve seyri. Sosyal güvenlik için yapılan harcamalar arttıkça sistemin hangi gelir kaynakları ile finanse edileceği, finansman metodunun ne olacağı, sosyal güvenlik için kullanılan kaynakların emek arzı, istihdam seviyesi, tasarruf eğilimi, sermaye birikimi ve büyüme hızı gibi temel ekonomik değişkenler üzerindeki etkilerinin ne yönde olduğu konuları çok yönlü tartışmaların odağı haline gelmiştir. Sosyal güvenlik harcamalarının seviyesi ve gelişme seyri milli gelirden ayrılan payla ölçülür. Bu ölçü, uluslararası karşılaştırmalara ve sosyal güvenlik sistemlerinin performansını değerlendirme imkanı verir. Milli gelirden ayrılan payın büyüklüğü dikkate alınınca, tarihi gelişim süreci içinde gelişme seviyesi, siyasi rejimi ve sosyal yapısı ne olursa olsun hemen hemen bütün ülkelerde zaman içinde sosyal güvenlik harcamalarının arttığı görülmüştür. Sosyal güvenlik harcamalarını arttıran belli başlı faktörler şunlar olmuştur. Sosyal koruma kapsamının genişlemesi, sosyal refah devleti anlayışının güçlenmesi, demografik faktörler, programların olgunlaşması, sosyal yapıdaki değişiklikler, sağlık hizmetlerinin maliyetindeki artışlar, işsizlik, uluslararası emek ve insan göçü, iktisadi krizler ve kötü yönetim. Sosyal güvenlik harcamalarının gelişme seyri. Sosyal güvenlik harcamaları zaman içinde her ülkede artmakla birlikte bu artış her dönemde her ülke ve bölge grubu için aynı şekilde ve hızla gerçekleşmemiş, bu artış ülkeler ve bölgeler arasında farklı seviyelerde gerçekleşmiştir. Bu farklılık sosyal güvenlik harcamalarının seviyesinin büyük ölçüde milli gelirin seviyesine bağlı olmasından kaynaklanmıştır. Farklı iktisadi gelişme seviyesine sahip ülkelerde sosyal güvenlik harcamalarının seviyesi de farklılık göstermiştir. Gelişmiş ülkeler içinde de sosyal güvenlik harcamalarının seviyesi farklılık göstermiştir. Aynı gelişme seviyesine sahip Avrupa ülkelerinde sosyal güvenlik harcamaları daha liberal politikalar izleyen Kuzey Amerika ülkelerinden oldukça yüksektir.
Avrupa ülkeleri içinde de Batı ve Kuzey Avrupa ülkelerinin sosyal güvenlik harcamaları Güney ve Doğu Avrupa ülkelerinden belirgin şekilde daha yüksektir. Benzer karşılaştırmaları Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasında da yapmak ve farklı harcama seviyeleri bulmak mümkündür. Kendi içinde farklılıklar olmasına rağmen bütün olarak gelişmiş ülkelerin sosyal güvenlik harcamaları dünyanın diğer ülkelerinden kesinlikle daha yüksektir. Gelişmekte olan ülkelerde sosyal güvenlik harcamalarının seviyesi, iktisadi gelişme seviyeleri arasındaki farklılıklara ilaveten, sosyal güvenlik sistemlerinin kurumsal yapısı, kişi olarak kapsamı, sosyal güvenlik garantisi sağlanan sosyal risklerin sayısı gibi sebeplere bağlı olarak da farklılıklar göstermektedir. Sosyal güvenlik fonlarının yatırımı. Fon biriktirme sosyal güvenlik sistemlerinin birincil amacı değildir. Ancak finansman yöntemi olarak fon biriktirme yönteminin seçilmesi dolayısıyla ortaya çıkar. Sosyal güvenlik fonlarının yönetimi ve yatırımı sadece finansmanla ilgili bir problem gibi görünmekle birlikte bu alanda ortaya çıkacak başarı veya başarısızlık bütün olarak sosyal güvenliğin finansman yöntemleriyle ilgili tercihleri de etkilemektedir. Kamu sosyal güvenlik fonlarının büyüklüğü, ülkenin iktisadi gelişme seviyesi yanında tarihi gelişim seyri, sosyal güvenlik sisteminin kurumsal yapısı ve fon sayısına bağlı olarak değişir. Dünya Bankası tarafından iki bin iki yılında altmış beş ülkeyi kapsayan bir çalışma, kamu sosyal güvenlik fonlarının sayısı ve büyüklüğü bakımından bölgelere göre dağılım ile ilgili dikkat çeken sonuçlar ortaya koymuştur. Özellikle küreselleşme sürecinden en kazançlı çıkan ülke grupları için fonların gayri safi yurt içi hasılanın yüzde on altı nokta altısına ulaşan büyüklüklere ulaşması bu ülkelerin iktisadi gelişmelerinin finansmanı için de önemli bir fırsat gibi görünmektedir. Sosyal güvenlik fonlarının yatırım ilkeleri. Sosyal güvenlik fonlarının sosyal güvenlik kurumlarına ilave gelir sağlama, sermaye birikimi sağlama, iktisadi amaçlı yatırımlar için finansman kaynağı oluşturma, sosyal amaçlı yatırımlar için finansman kaynağı oluşturma ve durgunluk dönemlerinde iktisadi istikrarı sağlama amaçlarını gerçekleştirebilmek için fonların yönetim ve yatırım ilkelerinin belirlenmesi gerekmektedir. Sosyal güvenlik fonlarının değerlendirilmesi sürecinde birbiriyle karşılıklı etkileşim olan altı ayrı prensibin göz önüne alınması gerekir. Bu prensipler hedeflerin açıklığı, politik müdahalelerden uzak olma, sigortalılara hesap verme, güvenilir yönetim, düşük maliyetli yönetim ve basiretli yatırım olarak sıralanabilir.
Sosyal güvenlik fonlarının yatırım kriterleri. Kamu sosyal güvenlik fonlarının oluşturulma amaçları dikkate alınarak fonların yatırımı konusunda özel sektör emeklilik fonlarının yatırım kriterlerinden farklı kriterlerle değerlendirilmesi gerektiği kabul edilmektedir. Nitekim I L O'nun bu amaçla geliştirdiği fon yatırım kriterleri genel bir kabul görmüştür. Sosyal güvenlik fonlarının yatırımı ile ilgili olarak güvenlik, gelir, likidite ve ekonomik sosyal fayda kriterleri genel kabul görmüş yatırım kriterleri olarak benimsenmiştir. Bu kriterlerden güvenlik, gelir ve likidite kriteri objektif, ekonomik ve sosyal fayda kriteri ise subjektif kriter olarak sınıflandırılabilir. Fonların yatırımı ve tartışmalar. Fonların ekonomik ve sosyal fayda kriterine göre özellikle gelir kriteri göz ardı edilerek belirli alanlara yatırılması bazı tartışmaları da beraberinde getirmektedir. Eğer sosyal sigorta kurumları düşük gelirli çalışanları kapsamına alıyor ve fonlar bunların primleriyle oluşturuluyorsa, fonların ekonomik fayda kriteri ile altyapı yatırımlarına kullanılması kalkınmanın finansmanının düşük gelirlere finanse ettirilmesi anlamına gelmektedir. Özellikle bu yatırımların geliri düşükse bu defa sigortalıların istismarı da söz konusu olabilmektedir. Karşı görüş, gelişmekte olan ülkeler için sermaye birikimi yetersizliğinin düşük yatırım, düşük büyüme hızı kısır döngüsünü kırabilmek için sosyal güvenlik fonlarını ekonomik fayda kriterine göre ülke ve toplum açısından orta ve uzun dönemde katma değeri fazla olan alanlara yatırabileceğini, bunun bir tercih değil, zorunluluk olduğunu ileri sürmektedirler. Bu yatırımların yapılması için alternatif kaynağın yüksek faizle dış borçlanma olduğu, bunun da ülke ekonomisini borç batağına sürükleyeceğini belirtirler. Sosyal güvenliğin iktisadi etkileri. Sosyal güvenliğin milli gelir ve iktisadi büyümeye etkisi, emek arzı ve istihdam seviyesine etkisi, gelirin yeniden dağılımına etkisi ve tasarruf eğilimi ile sermaye birikimine etkisi ekonomik boyutu ile ilgili tartışmaların ağırlıklı konularını oluşturmaktadır. Sosyal güvenlik sistemlerinin iktisadi etkisi her ülke ve her dönem için aynı seviyede ve yönde gerçekleşmez. Sosyal güvenlik, milli gelir ve iktisadi büyüme. Sosyal güvenlik sistemleri ile milli gelir arasındaki karşılıklı bir ilişki vardır. Öncelikle sosyal güvenlik harcamalarının seviyesi büyük ölçüde milli gelir tarafından belirlenir. Ancak sosyal güvenlik bir yatırım alanı ve harcama kalemi olarak milli geliri oluşturan unsurlardan biridir ve çarpan etkisiyle milli gelirin seviyesini belirler.
Sosyal güvenlik sistemleri çalışanların verimliliğini arttırdığı ve sosyal istikrarı sağladığı ölçüde ekonomik büyümeye katkıda bulunur. Sosyal güvenliğin bu etkisi sigorta kollarına göre değişir. Sigorta kolları itibariyle bu etkileri incelemek gerekirse, sağlık sigortasının varlığı iş gücünün sağlık standardını iyileştirdiği ve hastalanmaları halinde kısa sürede tedavi imkanı sağladığı ölçüde çalışma hayatlarının kesintisiz ve sürekli olmasına imkan verir ve çalışılan süre olarak toplam istihdamı arttırır. Yaşlılık sigortasının varlığı, verimliliği düşen yaşlı iş gücünün iş gücünden ayrılmasına, işsiz ancak verimliliği yüksek gençlerin iş gücüne katılmalarını sağlar. Hastalık sigortasından sağlanan ödenekler, sigortanın iyileşme ve işine dönme süresini kısaltır. Analık sigortası, kadın çalışanların genel sağlık durumları ve iş gücüne katılımlarının sürekliliğini sağlar. İş kazaları ve meslek hastalıkları sigortası bu sebeple ortaya çıkan iş gücü kayıplarını azaltır. İşsizlik ödeneği, işsizlik baskısının azalmasına yönelik olarak kendileri için en uygun ve verimli işi seçme konusunda daha sağlıklı kararlar verilmesine yardımcı olur. Aile ödenekleri sigortası, ailenin yoksulluk tehlikesini azalttığı ölçüde çocukların eğitime katılma sürelerini arttırır ve vasıf seviyelerinin yükselmesine imkan sağlar. Ancak sosyal güvenlik sistemlerinin milli gelir üzerindeki etkisi daha çok dolaylı yollarla olur. Bu dolaylı etkiler, sosyal güvenlik garantisi sağlanmış, gelecek endişesi olmayan, moral gücü yüksek çalışanların iş gücü verimliliğini yükseltir. Üretken iş gücüne yönelik bir yatırım olarak sosyal güvenlik, verimliliği artırıcı bir etki yapar. Sosyal güvenlik garantisine sahip olmak için iş gücüne katılma oranları yükselir. İş gücüne katılma oranlarının yükselmesi, üretim faktörlerinden biri olan emeğin milli gelire katkısını ve büyümeyi arttırır. İnsanların sosyal güvenlik garantisine sahip bir işte çalışma arzusu, iş gücünün kayıt dışı sektörden kayıtlı sektöre, tarım kesiminden kentlere ve sanayi sektörüne geçişini hızlandırır. Sosyal güvenlik, verimliliği artıracak şekilde iş gücünü düzenleyici etkide bulunur. Sos, sağlık hizmeti arzını arttıracak sağlık tesisleri yatırımları ile yaşlılar, özürlüler ve çocuklara yönelik hizmetler için yapılacak fiziki yatırımlar ve bu kesimlere yönelik hizmet alımları milli geliri büyütür, büyüme hızını arttırır. Fon biriktirme esasına göre finanse edilen sosyal güvenlik sistemlerinin fonları ekonomik büyümeyi hızlandıracak yatırımlar için gerekli finansman ihtiyacını karşılar.
Emek arzı ve istihdam seviyesine etkileri. Sosyal güvenlik sistemlerinin emek arzı ve istihdam seviyesi üzerine etkileri çeşitli şekillerde kendini gösterir. Sosyal güvenliğin emek arzına ilk etkisi, sistemin finansmanı için tahsil edilen primlerin kişilerin kullanılabilir gelirlerini azaltması, dolayısıyla bireylerin çalışma boş zaman tercihlerini değiştirmesiyle mikro seviyede ortaya çıkar. Kullanılabilir geliri azaltan bir faktör olarak prim oranı yükseldikçe çalışmanın faydası azalmakta ve insanlar daha az çalışmayı tercih ederek çalışma sürelerini kısaltmaktadırlar. Bu da sonuçta toplam emek arzını daraltmaktadır. Ancak yüksek oranlı primlerin bireylerin kullanılabilir gelirlerini azaltması, aynı geliri elde etmek için daha uzun süreler çalışma zorunluluğu sebebiyle emek arzını arttırıcı etki de yapabilir. Sosyal güvenlik sistemlerinin bireylerin emek arzı üzerine etkisi bu zıt yönlü iki etkiden hangisinin güçlü olacağına bağlı olarak değişecektir. Bu da kişilerin yaptığı işin niteliği, gelir seviyesi, yaşı ve cinsiyetine bağlı olarak değişiklik gösterecektir. Sosyal güvenlik sistemlerinin emek arzına yönelik ikinci etkisi makro seviyede ve toplam istihdam seviyesi bakımından uzun vadeli sigorta kollarından yaşlılık sigortası dolayısıyla ortaya çıkar. Yaşlılıkla manilik sigortalılarının varlığı, bu sigorta kollarından aylık almaya hak kazanan kişilerin çalışma hayatından ayrılmasına yol açar. İş gücü dışına çıkmalarını hızlandırır. Bu da toplam emek arzının düşmesine neden olacaktır. Sosyal güvenlik sistemleri bazı çalışan grupları için iş gücüne katılmaları ve toplam emek arzının artması sonucunu doğurabilir. Sosyal güvenlik sistemleri toplam emek arzına olduğu kadar emek talebini de etkileyerek istihdam seviyesine etki eder. Nitekim ücret maliyetinin bir unsuru olarak sosyal sigorta primlerinin ücret içindeki payı arttıkça işverenler yükselen emek maliyeti dolayısıyla ikame etkisi ile emek yoğun üretimden sermaye yoğun üretim teknolojisine geçerler ve emek taleplerini daraltırlar. Sosyal güvenlik yalnızca emek arz ve talebini miktar olarak değil, nitelik olarak da değiştirici etkiler yapar. Bu etkilerden biri özellikle gelişmekte olan ülkelerde primlerin yüksekliğinden kaynaklanan iş gücü maliyetindeki artış dolayısıyla sigortasız işçi çalıştırmanın, yani kayıt dışı çalışmanın yaygınlaşmasıdır. İşsizlik sigortası da iş gücü piyasası üzerine etkileri vardır. Gelişmiş ve geniş kapsamlı koruma sağlayan bir işsizlik sigortasının varlığı, çalışma hayatında barışı ve istikrarı sağladığı gibi iş gücünün daha verimli işlerde çalışmasına imkan veren iş gücü devrini de sağlar.
Tasarruf eğilimi ve sermaye birikimine etkileri. Bireyler gençken yaşlılık dönemleri, sağlıklıyken hastalıklı dönemleri için tasarruf yaparlar. Bireysel tasarrufların yetersiz olduğu durumlarda aile başta olmak üzere toplu tasarruflar başlar. Bunların da yetersiz olduğu durumlarda kurumsal tasarruflar başlar. Sosyal güvenliğin tasarruflarla ilgili ilk etkisi bireyin kullanılabilir gelirinin tüketim ve tasarruf arasında dağılımına, yani tasarruf eğilimine yöneliktir. Ancak bu etki her birey için aynı yönde ve derecede değildir. Düşük gelirli bireyler için özellikle kaynakta kesilen sosyal güvenlik primleri zorunlu tasarruf eğilimini arttırıcı bir etkiye sahiptir. Çünkü bu kimselerin zaten düşük olan gelirlerinden gönüllü olarak tasarruf etmeleri mümkün değildir. Yüksek gelirli gruplar için sosyal güvenliğin tasarruf eğilimine etkisi bu kişilerin gönüllü tasarruflarında yapacakları değişikliğe bağlı olacaktır. İkame etkisiyle gönüllü tasarruflarını azaltmaları veya daha yüksek bir gelir garantisi için aynı tasarrufu yapmaya devam etmeleri halinde toplam tasarrufları artacaktır. Yaygın bir görüşe göre primlerin kaynakta kesilmesi ve bu sebeple katlanılan yükün birçok kişi tarafından hissedilmemesi dolayısıyla gönüllü tasarruflarında bir azalma olmamakta ve bireylerin toplam tasarrufları artmaktadır. Sosyal güvenliğin fertlerin tasarruf eğilimine yönelik bir etkisi de görgü tesirinden kaynaklanır. Buna göre bir sosyal güvenlik sisteminin varlığı, gelecek endişesi ve tehlikelerle mücadele bilincini arttırdığı ölçüde bireylerin tasarruf yapma eğilimleri artacaktır. Tehlike bilinci ile gelecek dönemler için tasarrufta bulunma isteği toplam tasarrufları artıracaktır. Öte yandan sosyal güvenlik ikame etkisi ile özellikle bireylerin gönüllü tasarruflarını azaltıcı bir etki yapabilir. Buna göre tehlikeye maruz kaldığı zaman sosyal güvenlik garantisinin sağlanacağını bilmek, olmadığı duruma göre bu amaçla tasarruf yapmayı düşünen bireyleri tasarruf yapmaktan vazgeçirecektir ve gönüllü tasarruflar azalacaktır. Bu etki özellikle orta gelir gruplarında kendini hissettirecektir. Sosyal güvenliğin tasarruflarla ilgili etkisi yalnızca toplam tasarrufları arttırma veya azaltma yönünde ortaya çıkmaz. Tasarrufların şeklinde ve niteliğinde de bir değişme meydana gelir. Sosyal güvenliğin tasarruflar üzerindeki bir başka etkisi ise bireysel tasarrufların yerini kurumsal tasarrufların almasıdır. Sosyal güvenlik sistemlerinin yarattığı ilave tasarrufların ekonomi üzerindeki olumlu etkileri kurumsal tasarruflarla sağlanan sermaye birikiminde daha belirgindir. Özellikle toplam tasarrufların ve sermaye birikiminin yetersiz olduğu gelişmekte olan ülkelerde sosyal güvenlik kurumları önemli fonlar yaratabilme kapasitesine sahip kurumlar olarak ortaya çıkmaktadırlar.
Gelirin yeniden dağılımına etkileri. Sosyal güvenlik, gelirin yeniden dağılımını sağlayarak sosyal adaleti temin etmeye çalışan en kapsamlı sosyal politika aracıdır. Sosyal güvenlik iki temel amaç ile gelirin yeniden dağılımını değiştirir. Bunlardan ilki, bireylerin iradeleri dışında meydana gelen tehlikelerin zararlarından kurtarılmaları için toplumu oluşturan bireyler arasında tehlikeye uğramayanlardan uğrayanlara veya tehlikesiz dönemlerden tehlikeye maruz kalınan dönemler için gelir transferi sağlanması ile ilgilidir. Sosyal güvenliğin gelirin yeniden dağılımını sağlamadaki ikinci temel amacı ise sosyal adaleti sağlamaktır. Tehlikenin zararlarına maruz kalan kişilerin ihtiyaçlarının esiri olmaması, yaşadıkları toplum içinde insan haysiyetine yaraşır asgari bir hayat standardına kavuşmaları için yüksek gelirlerden düşük gelirlere doğru bir gelir transferi sağlanarak gelir yeniden dağıtılır. Sosyal güvenliğin gelirin yeniden dağılımına etkisi üç değişik şekilde kendini gösterir. Bunlardan ilki nesiller arası gelir transferidir. Bu tür gelir transferinde bugünün genç, çalışan ve prim ödeyen nesli, daha önce çalışmış ve şu anda sistemden gelir ve aylık alan yaşlı neslin sosyal güvenlik garantisini sağlar. Sosyal güvenlik nesil içi gelir dağılımını da sağlar. Özellikle hastalık ve iş kazaları gibi kısa vadeli sosyal güvenlik tehlikeleri için yılı yılına finansman metodu benimsenmiş ise, bugün çalışanlar ve prim ödeyenler bugün hastalanan ve muhtaç durumda kalanların sosyal güvenlik garantilerini sağlamaktadırlar. Üçüncü olarak zamanlar arası gelirin yeniden dağılımını sağlar. Sosyal güvenlik sistemlerinin finansman metodu olarak bireysel fon metodunu benimsedikleri durumlarda tehlikesiz geçen dönemlerde ödenen primlerle tehlikeye maruz kalınan dönemlerin sosyal güvenlik ihtiyacını karşılamaya yönelik bir gelir transferi sağlanmaktadır.